Light the shit up.
Oğlum insan bu kadar da kolsuz olamaz ya. Adam ölümsüz çıktı anasını satayım. Baygın. Bu kadar. Selam dostlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle güzel bir gameplay çıkarmak şartıyla daha sonra arkadaşlar video içerisinde yakın temas taktiklerinden bahsedeceğim. bir ve dört, bir ve üç, bir ve iki nasıl atılır? Taktiksel bir şekilde oynayarak bunları size aktaracağım arkadaşlar. Sakin bir şekilde önce bir silahımızı bulalım. M yedi yüz mü gördüm? Ay senin gözünü yerim, ver bakalım bunu. Bak bak gördü beni, bak bak. Benim yok kardeşim, ver onu bana.
Yetimim ben, vurma bana.
Bizon da işe yarar. Adam ölümsüz çıktı anasını satayım. Arkadaşı geliyor. Bakın içeri gitti. Bakın burada.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Mermi bitti. Güzeldi. Güzel bir ve üç oldu. Şu bizonu alın benden. İyi diyoruz ama <laughs> bazen iyi olmayı veriyor. Karşıya da adamlar indi. Önümde. Bekleyin. Arkadaşı gelecek. Bitirme oynamayın. Geldi. Bakın sese göre yöneldi. Bayıldı mı? Bayıldı. Devamı gelsin. Bu kadar. Sese göre yönelin. O arka, arkadaşını bitirseydiniz o adam size yaklaşmaz. Genel olarak yaklaşmıyorlar arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Ses aldım. Aldınız mı abi sesi? Baygın. Burada önümde bir yerde yatıyor.
Bu kadar. Gelen var. Ha, bu bot. Ha, botu alalım. Kill sayımız on. Kalan sayısı güzel. Dediğim gibi arkadaşlar soğukkanlılığınızı her zaman koruyun. Acele etmeyin. Sakin bir şekilde oynarsanız oyun sakince güzel bir şekilde akıcı devam eder. Bakın sesi aldım. Arkada biri var. Onu unutmayın. Bak. Heyecanlandı, direkt rush'a çıktı. Önümde biri var. Yerimi bilmiyor. Bu da baygın. Üçüncüsünü bekleyin. Acele etmeyin arkadaşlar. Birini bitirebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşım neredesin?
Biz buradayız.
Gördüm. Yo, bu bot muymuş? Yat abi, mermini değiştir. Acelemiz yok nasıl olsa. Bize bir uzun şarjör lazım. Mermileri çok geç değiştiriyor. Tamam, bunun arkadaşı yok. Gidebiliriz. Toki muhtemelen dolu. Bakın. Hepsi açıkta, görüyor musunuz? Çok yanlış yapıyorlar. Şimdi bakın çok güzel bir şey yapacağım. İyi izleyin. Bakın hepsi açıkta dedim. Gideceğim birazdan onlara. Aa, loot'a mı geldi o? Yok be. O kadar da değil be kardeşim. Oğlum insan bu kadar da kolsuz olamaz ya. Ulan bot kilimi de çaldı. Hadi iyisin. Adam kile geldi ya. Adam loot için geldi. Mermisi mi bitti de geldi. Ben anlamadım. Böyle bir manyaklık olamaz.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Loot'unu atmış gitmiş böyle. Oğlum manyak mısınız lan siz? Önümden de sıkıyorlardı. Sol taraftan da sıkıyorlardı. Hemen oraya da gideceğim. Adamlar manyak resmen.
Birileri de şurada sıkıyordu. Gösterin bakalım. Neymiş sizin derdiniz? Bilerek geçiyorum buradan ses almak için. Ama sıkıyor da buradan birisi ya. <laughs> Abi ben o değil de o deminkilere var ya. Ulan manyak mı bunlar ne ya? Adam ya, adam açıkta koskocam apaçık alanda Loot'a gidiyor, loot'a. Böyle bir mantık olamaz. Ama arkadaşın mermisi de vardı. Hani mermisi yok desek eyvallah diyeceğiz. Hani adamın mermisi yok. <laughs> Ama o kadar da olmaz kankam. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Bir uzağa bakalım. Adam yok oyunda ya. Hüseyin ne yaptın Hüseyin? Durduk yere neden aklına böyle bir şey gelebilir? Hüseyin ne yaptın Hüseyin? Evet beyler ya, bize de bırakın kill ama. Şu buggy'nin sesinden nefret ediyorum. Kulaklarım sağır oldu. on üç kişi var ve bu on üç kişi nerede? Ya bitirmeyin ya, bitirmeyin. Bana da salın ama. Kilo otuz yapsak çok güzel olacak. Gördüm, araba gördüm çok şükür. Aa, gel buraya. Bebeğin nikahı. Ama böyle de olmaz ki. O ilerideki bot herhalde. <laughs> Ay yine kaçıyor. Buggy nereye gitti? Oğlum nasıl bir denklem oldu? Aha gördüm. Bunun arkasına geçti. Bu nereye sıkıyordu? Tamam, bunlar arkadaştı. Bu buradan birine sıkıyordu ama kime sıkıyordu göremedim. Son dört kişi kaldı. Umarım bunlar... Lan kalktık. Bunlar büyük ihtimalle takım. Yatan tayfadan.
Tamam, Pochinki'ye gidelim. Alan oraya vermiş. Hiç beklemeyelim. Kili otuz yapsaydık güzel olurdu ya. Biraz üzdü beni ama. Yok arkadaşlar, bakın geziyorum. Ne yapıyorum? Ne ediyorum? Adam yok. Muhtemelen bu üçü takım. İnşallah takımdır ya. Bir saniye, Pochinki'nin o tarafı rezon verdi. Büyük ihtimalle adamlar orada. Bir gidelim bakalım. Ama rezona da girmek istemiyorum abi. Rezona ölürsem çok koyar bana. Bak pusuyor. Oğlum bak, biri daha gitti ya. Ulan biri daha öldü ya. Yemin ederim çok koydu bana bu. Beklemediğim, düşünmediğim yerlerden çıkıyor adamlar. Böyle bir şey olamaz. Daha da çık. Yemin ederim oyunda araba bırakmadım ya. Benzini tükettim. Adamlar bana ban atacak. En az bir beş on araba <laughs> değiştirmişimdir ya. Alana... Aha, bir dakika, yukarıda araba durmuş. İnşallah oradaki değilsindir yani. Gideyim mi oraya? Bir gidelim, ne olur ne olmaz. Ula oğlum ses ver, benim kafamı attırma. Aha. Tüh senin gibi oyuncular. Bu evde. Gidiyorduk. <laughs> Vallahi gidiyorduk. Harbiden güzelim maçı çöpe ediyorduk.
Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şuradan aşağıdan bir saniyeni ayırıp like atarsan beni çok mutlu edersin. Kanalıma da abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Bay bay.